Ki.
Tuhaf geldi. Onun da ay- şeyini çıkaracağım ayakkabısını.
Ne yapıyorsunuz?
Çekecek bu.
Oyun oynuyoruz.
Güzel mi böyle kuma yatmak? Ama saçlarına dikkat et.
Hadi Mete.
Ağzını yapma Hidayet Aras.
Hidayet Aras yapma.
Vallahi ağzını yaptı.
Hidayet Aras kızarım, eve gideriz valla.
Bak bak bu taraftan yap Hatice.
Su içecek herhalde bu.
Bu yandan yap.
Gel Metehan gel.
Ama İlkim hasta verirsen de sen bilirsin.
Gel. Onu verme. Tut sen biberini. Gel.
Çünkü o hasta yani.
Bir de bir de ağzına dikkat et.
Anne.
Ne?
İlkim ne oldu? Ne oldu üstün?
Ay öyle deme. Ağzında tamam bir şey kalmamış.